Yeni bir masalla herkese merhabalar. Burası Bana Bir Masal Anlat kanalı. Bugünün masalı ise Balıkçı ve Karısı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir zamanlar bir balıkçı ile karısı ufak bir barakada oturmaktaydı. Adam her gün göl kenarına gidip durmadan olta atıyordu. Bir gün yine göl başında olta attı, su çok berraktı. Adam orada oturdu, oturdu, oturdu. Oltası gittikçe derine indi. Tekrar topladığında ucuna bir kedi balığı takılmıştı. Balık ona, "Dinle bak balıkçı, hayatımı bağışla benim. Ben gerçekten bir balık değilim. Büyü yapılmış bir prensim. Eğer beni öldürürsen eline ne geçecek ki? Yemeğe kalksan tat bile alamayacaksın benden. Bırak hadi yoluma gideyim," dedi. Adam, "Fazla bir şey söylemene gerek yok balıkçık. Ben nasıl olsa konuşan bir balığı yine salıverirdim," dedikten sonra onu berrak suya geri bıraktı. Balık dibe doğru inerken ardından kınalı bir çizgi bıraktı. Derken balıkçı eve döndü. Karısı ona, "Bugün yine mi bir şey yakalayamadın be adam?" diye serzenişte bulundu. "Yakaladım yakaladım," dedi adam. "Bir balık yakaladım hem de. Ama o bana kendisinin bir prens olduğunu söyledi. Bu yüzden onu serbest bıraktım." "Peki bir istekte bulunmadı mı?" diye sordu karısı. "Hayır, ne isteyecektim ki?" "Yahu bu barakada oturmak hiç de kolay değil ki. Ev iğrenç ve pis kokuyor. En azından ufak bir ev isteyebilirdin. Hadi git tekrar oraya ve seslen ona. Küçük bir ev istiyoruz de. Kesinlikle bunu yerine getirecektir." Balıkçı, "Yani bir daha oraya mı gideyim?" dedi. "Elbette," dedi kadın. "Sen onu yakaladın, sonra serbest bıraktın. İşte tam bu sebepten isteğini yerine getirecektir. Hadi hadi, hiç vakit kaybetme, git oraya." Adamın hiç niyeti yoktu. Ama karısına karşı gelmek de istemedi ve göle doğru gitti. Oraya vardığında su yemyeşildi. Hiç de önceki gibi berrak değildi. Yerini aldıktan sonra şöyle seslendi. "Pisi pisi gel beri beri, sakın gitme geri. Beni karım gönderdi, bana bir şey iste dedi." Balık hemen sahile yanaştı. "Neymiş onun isteği?" diye sordu. Hani, hani ben seni yakalamıştım ya, keşke o zaman senden bir şey isteseymişim deyip duruyor. Kendisi artık barakada kalmaktan bıkmış, ufak da bir ev istiyormuş, dedi balıkçı. "Karının yanına dön, o eve çoktan kavuştu bile," diye cevap verdi balık. Adam karısının yanına vardı. Gerçekten de artık barakada değildi, küçük bir evin kapısının önündeki bir sırada oturmaktaydı karısı.
Karısı hemen onun elinden tutarak "Gel gel içeri gir, burası çok güzel" dedi. Birlikte eve girdiler. Burada akla gelebilecek her şeyin bulunduğu en kaliteli mobilyalarla döşenmiş, pirinçten ve bakırdan eşyalarla dolu bir veranda, bir ufak ve şirin oturma odası, bir yatak odası, bir mutfak ve bir kiler vardı. Evin arkasındaki ufak avluda tavuklar ve ördekler dolaşıyordu. İçinde her türlü sebze meyvenin yetiştiği bir bahçe de oradaydı. "Bak" dedi kadın. "Ne güzel, ne güzel değil mi?" "Evet, haklısın" dedi adam. "Hep böyle kalsın. Burada ömrümüz boyunca rahat yaşarız." "Göreceğiz bakalım" dedi karısı. Neyse. Yemek yedikten sonra yatmaya gittiler. Aradan sekiz ya da on dört gün geçti. Kadın, "Dinle bey, bu ev artık çok dar geliyor bana. Avluda, bahçede çok küçük. Balık bize daha büyük bir ev verebilirdi. Mesela ben, ben büyük bir sarayda oturmak isterim. Sen git hadi balığa söyle de bize taştan yapılma bir şato versin." "Yapma hanım" dedi adam. "Ev gayet güzel. Şatoda ne yapalım?" "Öf, canımı sıkma bey. Git balıktan iste, o verir" dedi kadın. "Olmaz hanım. Balık bize ev verdi. Ben şimdi yine gidip onun canını sıkmak istemiyorum. Hadi be, git git" dedi kadın. "Verir o, sen yeter ki iste." Adam üzgündü. Balıktan tekrar bir şey istemek istemiyordu. Kendi kendine bu doğru değil diye söylendi. Ama buna rağmen oraya gitti. E, kim karısıyla tartışmak ister ki? Neyse. Göle vardığında suyun rengi koyu mavi ve griydi. Artık yeşil, hatta sarı bile değildi. Yine de göl sakindi. Adam yerini aldıktan sonra şöyle seslendi. "Pisi pisi, gel beri beri. Sakın gitme geri. Beni karım gönderdi. Bana bir şey iste dedi." "Neymiş onun isteği?" diye sordu balık. "Sorma yahu" dedi adam üzgün bir şekilde. "Taştan yapılma kocaman bir şato istiyormuş hanımefendi." "Sen eve git, karın seni kapı önünde bekliyor" dedi balık. Adam oradan ayrıldı, eve gitmek istedi. Ama o evin bulunduğu yerde şimdi koskocaman bir şato durmaktaydı. Karısı merdiven başındaydı ve içeri girmek üzereydi. Kocasını görünce yanına gelip elinden tuttu ve "Gel içeri" dedi. İçeri girdiler. Zemini mermerden uzun bir koridorda dizilen bir sürü uşak koskocaman kapıları ardına kadar açtı. Bembeyaz duvarlar çok kıymetli halılarla bezenmişti. Tavandan aşağı kristal avizeler sarkmaktaydı ve tüm odaların zemini halı döşeliydi. Yemek masasına bol yemeğin yanı sıra en güzel içecekler de konulmuştu. Şatonun arka kısmında içinde atların bulunduğu kocaman bir avlu vardı ve bir de ahırda en lüks faytonlar göze çarpıyordu. En güzel meyve ağaçlarıyla en güzel çiçeklerin yetiştiği şahane bir bahçeden başka yarım mil uzunluğunda ve içinden geyiklerin, ceylanların, hatta tavşanların cirit attığı bakımlı bir de orman vardı.
Ee, güzel değil mi? Diye sordu kadın. Çok güzel dedi adam. Hepsi böyle kalsın. Şatoda oturalım, keyfimize bakalım. Göreceğiz dedi karısı. Önce bir uyuyalım hele. Ardından yatmaya gittiler. Ertesi sabah ilk önce kadın uyandı. Daha sonra yataklarından önlerindeki harika manzaraya baktılar. Adam gerindi ama karısı ona bir dirsek atarak şöyle dedi. Bey, kalk da pencereden şöyle bir etrafına bak. Sence şu ülkenin kralı biz olamaz mıyız? Hadi git balığa söyle, ben kraliçe olmak istiyorum. Yapma hanım dedi kocası. Kraliçe olup ne yapacaksın? Ben bunu ona söyleyemem ki. Niye yahu dedi kadın. Hadi git ona söyle, ben kraliçe olmak istiyorum. Bu sözlerin üzerine adam göle doğru yola çıktı. Karısının kraliçe olmak istemesine çok üzülmüştü. Bu doğru değil diye aklından geçirdi. Göle gitmeyi canı hiç istemiyordu ama yine de gitti. Göle vardığında su siyaha yakın bir renkteydi ve bataklık gibi kokuyordu etraf. Her zamanki yerini aldıktan sonra da şöyle dedi. Pisi pisi gel beri beri, sakın gitme geri. İşte karım beni tekrar sana gönderdi, bana bir şey iste dedi. Neymiş istediği onun diye sordu balık. Ah ah sorma dedi adam. Şimdi de kraliçe olmak istiyormuş hanımefendi. Sen git eve, o kraliçe oldu bile dedi balık. Adam eve geri döndü. Bu kez şato çok daha büyümüş ve saraya dönüşmüştü. Koskocaman süslü bir de kulesi vardı. Kapısının önünde nöbetçiler dizilmişti. Ayrıca bando mızıkalı bir asker topluluğu da gözü çarpıyordu. Derken saray erkanının bulunduğu salon kapısı açılınca adam altın ve elmas işlemeli bir tahtta oturmakta olan karısını gördü. Başında koskocaman bir altın taç, elinde de saf altından kıymetli taşlarla bezenmiş hükümdar asası vardı. Her iki yanında altın hediyesi boy boy dizilmişti. Adam bir an durdu ve karısını seyrettikten sonra iç çekerek "Ah hanım" dedi. "Ne de güzel bir kraliçe olmuşsun. Ama artık hiçbir şey istemeyelim, olur mu?" "Hayır bey" dedi kadın. Çok huzursuzdu. "Canım şimdiden sıkılmaya başladı bile. Daha fazla, daha fazla şey istiyorum. Sen git balığa söyle. Kral oldum olmasına ama şimdi de imparator olmak istiyorum." "Yapma hanım" dedi adam. "İmparator olup da ne yapacaksın?" "Fazla konuşma be adam" dedi karısı. "Hadi git balığa söyle. İmparator olmak istiyorum ben." Kocası "Yanlış yapıyorsun hanım" diye cevap verdi. "O seni imparator yapamaz. Ben bunu ona söyleyemem. İmparatorun bir ülkesi olmalı zaten. Bir balık seni nasıl imparator yapsın? Yapmaz, yapamaz işte." "Ne?" dedi kadın. Sesi sinirlenmişe benziyordu. "Kraliçeyim ben be. Sense sadece kocamsın. O kadar. Hemen gidiyor musun bakayım? Yoksa..."
Kral yaptığına göre imparator da yapabilir o beni. Hadi yol al. Ve adam gitmek zorunda kaldı. Gitti ama korkmuştu. Bu işin sonu iyi olmayacak. Çünkü imparator olmayı istemek artık ayıba kaçacak. Sonunda balık da bir yerde bıkacak yahu. Böyle diye diye göle vardı. Su simsiyah kesilmişti. Dipten yüzeye doğru yeşilleniyor ve pis kokuyordu. Hava kabarcıkları gölün altından üstüne doğru süzülürken rüzgar da bu pis kokuyu etrafa yayıyordu. Öyle ki adam bayağı korktu. Yine de her zamanki gibi yerine geçerek şöyle seslendi. Pisi pisi gel beri beri, sakın gitme geri. Beni kraliçe gönderdi, bana bir şey iste dedi. Peki ne istiyormuş diye sordu balık. Ah, ah sorma dedi adam. Karım şimdi imparator olmak istiyor. Sen geri dön dedi balık. O çoktan imparator oldu bile. Adam geri döndüğünde sarayı daha da büyümüş olarak gördü. Büyük bir kulesi vardı ve tüm saray süslerle bezenmişti. Kapı önünde askerler yürüyor, davul eşliğinde trompetler çalınıyordu. Sarayın içine girdiğinde kontların ve düklerin hizmetçi kılığında hizmet verdiğini gördü. Som altından yapılmış koskoca kapıları açıp kapıyorlardı. Karısı altı arşın yüksekliğindeki altın bir tahta oturmuştu. Başında elmas ve yakut süslü altından bir taç vardı. Bir elinde hükümdarlık asasını, öbür elinde de kıymetli taşlarla süslü bir asa tutmaktaydı. Her iki yanında çift sıra halinde korumaları yer almıştı ki bunların en büyüğü iki metre boyunda, en küçüğü de işaret parmağı büyüklüğündeydi. Tüm bunları gördükten sonra adam ürkek bir tavırla "Ee hanım, işte istediğin oldu, İmparator oldun" dedi. Evet diye cevap verdi kadın. İmparator oldum. Adam bir aşağı bir yukarı tur attıktan sonra karısının karşısına geçerek bir süre ona baktı ve tebessümle "Ah hanım, iyi ki imparator oldun" dedi. Kadın, "Karşımda sallanıp durma be adam. İmparator oldum ama aynı zamanda papa da olmak istiyorum" dedi. "Git balığa söyle" diye de emir verdi. Ama ama hanım, daha doymadın mı? Papa olamazsın ki. Çünkü bu Hristiyanları ilgilendiren bir mesele. Balık bunu nasıl yapsın? Kraliçe, "Be adam, ben papa olmak istiyorum, işte o kadar. Hemen git oraya ve bunu balıktan iste. Beni duydun. Ben bugün papa olmak istiyorum." Adam tekrar diretti. Hayır, olmaz. Ben bunu ona söyleyemem. Çok ayıp olur diye. Zaten balığın da bunu başaramayacağını düşünüyordu. Kraliçe bu sefer bağıra bağıra, "Çok konuşma be adam. İmparator yapabildiğine göre papa da yapabilir bu balık beni. Hadi git hemen. Ben imparatorum, sense benim sadece kocamsın. Hele bir gitme de göreyim" diye de tehdit etti.
Adam korktu ve göl kenarına gitti. Önceden sadece eşinden korkan adam şimdi kraliçeden de korkuyordu tabii ki ve göl kenarına gitti. Ama çok da utanıyordu. Titredi, yerinde tepindi, lakin yapacak hiçbir şey yoktu. Derken o yörede bir rüzgar esti. Bulutlar yoğunlaştı ve akşama doğru kasvetli bir hava bastırdı. Ağaçlardan yapraklar döküldü, sular coştu, taştı ve dalgalar sahile vurdu. Ta uzaklarda gemiler batmaktan kurtulmak için dalgalara karşı yol almaktaydı. Yine de gökyüzünün ortası hala maviydi ama yan kısımlardan müthiş bir gök gürültüsü duyuldu. Balıkçı her zamanki yerini alarak şöyle seslendi. Pisi pisi gel beri beri, sakın gitme geri. Beni kraliçe gönderdi, bana bir şey iste dedi. Neymiş istediği diye sordu balık. Sorma yahu dedi adam. Şimdi de papa olmak istiyor bu kadın. Git onun yanına, istediği çoktan oldu bile diye yanıt verdi balık. Adam geri döndü eşinin yanına. Şimdi ortada koskoca bir kilise, etrafında da bir sürü saray vardı. Bizim adam onca halk arasında karısının yanına zorlukla geçebildi. Kilisenin içi binlerce ama binlerce mumla aydınlatılmıştı. Karısı altın giysilere bürünmüştü. Eskisinden üç misli büyüklükte bir tahta kurulmuştu. Başında üç tane altın taç vardı. Etrafını bir sürü rahip çevirmişti. Her iki yanında da sıra halinde mumlar diziliydi. Öyle ki mumların en küçüğü mutfak mumu, en büyüğü ise dünyanın en uzun kulesi kadardı. Bütün krallar ve imparatorlar kadının önünde diz çökerek terliğini öpmekteydiler. Adam tüm bunlara baktıktan sonra "Ee hanım, artık istediğinde oldu, papa sensin" dedi. Kadın "Evet, papa da oldum." Adam onun karşısına geçtikten sonra bir süre baktı, baktı lakin sanki önünde bir güneş vardı. "Oh be hanım, iyi ki papa oldun" dedi adam. Ama kadın kalas gibi hiç yerinden kımıldamadı. Bunun üzerine kocası "Yeter be kadın, papa da oldun, sevinsene artık. Bundan daha fazlası olamazsın, daha bir rütbe kalmadı sana" dedi. Sesi <laughs> çıldırmaklıydı. "Bunu düşüneceğim" dedi karısı. Sonra ikisi de yatmaya gitti ama kadın hayatından hiç memnun değildi. Gözünü hırs bürümüştü. Durmadan daha fazla ne olabileceğini düşünüyordu. Adam rahat bir uyku çekti çünkü bütün gün çok yorulmuştu. Ee, bir şatoya yürüdü, bir gölete. Bir saraya yürüdü, bir gölete. Kadın bir türlü uyuyamadı. Bir o yana, bir bu yana yatağında dönüp durdu. Hep daha fazla ne olabileceğini düşündüyse de aklına bir şey gelmedi. Derken güneş doğmaya başladı. Sabahın ilk ışıklarında kadın yatağında doğruldu, pencereden güneşin doğuşunu izledi ve "Hah" dedi, ne olmak istediğimi buldum. Güneşin ve ayın doğuşunu ben gerçekleştirsem olmaz mı diye aklından geçirdi.
Kocasını yine dirseğiyle dürttü ve onu uyandırdı. "Uyan be adam," dedi. "Git balığına söyle, ben tanrı olmak istiyorum." Adam henüz uyku sersemiydi ama bunu duyunca haklı olarak yataktan düşüverdi. "Sen ne diyorsun be hanım?" diye sordu. "Bana bak adam, güneşi ve ayı doğurtmadan içim rahat etmeyecek, anladın mı beni?" dedi. Adamın tüyleri diken diken olmuştu. "Yapma hanım," dedi adam. Karısının ayaklarına kapandı. "Balık böyle bir şey yapamaz. İmparator hatta papa yapabilir ama bunu yapamaz. Lütfen kendine gel ve papa olarak kal. Bak ne güzel yerde oturuyoruz. Evimizde onlarca, yüzlerce insan var. Saraylarımız var, bahçelerimiz, çiftliklerimiz var. Lütfen kendine gel." Kadın kızgınlıktan küplere bindi. Saçları havaya dikilerek darmadağın oldu. Kocasına bir tekme atarak "Dayanamayacağım artık daha fazla, dayanamayacağım" diye haykırdı. "Sen hemen gidiyor musun yoksa kelleni vurdurayım mı?" Adam pantolonunu giydi. Yapacak bir şey yoktu ve oradan deliler gibi kaçıp uzaklaştı. Dışarıda müthiş bir fırtına ve yağmur vardı. İnsan kendi ayaklarını bile göremiyordu. Evler ve ağaçlar rüzgarın etkisiyle yıkılmak üzereydi. Dağlar yerinden oynuyor, kayalıklar göle yuvarlanıyordu. Derken gökyüzü de kapkara kesilmişti. Yağmur yağıyor, şimşek çakıyordu. Kule yüksekliğindeki dalgalar uçlarında köpüklerin oluşturduğu dağları andırıyordu. Adam avazı çıktığı kadar bağırdıysa da kendi sözlerini bile işitemedi. "Pisi pisi gel beri beri, sakın gitme geri. Beni papa gönderdi, bana bir şey iste dedi." "Neymiş istediği peki?" diye sordu balık. "Ah sorma," dedi adam. Bu kez, bu kez o yüce tanrı gibi olmak istiyor." Aldığı cevap ise şöyle oldu. "Sen eve git balıkçı. Şimdi artık o eski barakasında oturuyor." Tüm bu istekler balığın canını sıkmış olsa gerek ki şu ana kadar verdiği her şeyi kraliçeden, papadan, o sıradan ev hanımından geri aldı. Balıkçı ve eşi bugün hala o eski barakalarında yaşıyor işte. Umarım masalımız hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki masalda görüşene dek hoşça kalın, masalla kalın.